Kolay gelsin işler.
Eyvallah.
Sizi internete atayım da görün gününüzü. <laughs>
Atma abi. Şey yakmasınlar biz.
Evet, reklamın iyisi kötüsü mü olur?
Şaka değil.
Alacak yani. Keşke reklam yapılsa da şey yarasa.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Buyurun, sağ olun.
Seni YouTube'a atayım mı gör gününü? Atayım mı seni YouTube'a?
Atın abi.
Atıyorum zaten.
Reklam olur güzel.
Reklamın iyisi kötüsü yok.
Şirince Yorgo.
Yazarız şimdi. Var mı senin kartın martın cartın?
Var abi.
Hazırla, geliyorum dur.
Tamam hemen.